Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz. Ben güçlü, kendinden emin bir maymunum. Odaklan. Büyük an geldi çattı. Alt tarafı su. Hem sen gerçek bir takipçisin. 1, 2, 2,5.
Çin yelpazesi.
Özür dilerim Luma ama hala gelmeyen bir takipçimiz var.
Geldim, geldim. Affedersiniz çocuklar.
Üstad Luma bizden yardım istiyormuş.
Peki hazine neymiş?
Eski bir Çin yelpazesi.
Bir Çin yelpazesi mi?
Sesinizde hayal kırıklığı sezdim.
Sakın ha! Bu eşsiz yelpazede Feng Bo var. Yani Çin Rüzgar Efendisi. Uzun zaman önce kontrolden çıkınca Huasan sakinleri onu yakalayıp bir yelpazeye hapsetti ve eski bir Çin mabedine sakladı.
Güzelmiş.
Ne yazık ki o bina şu anda sel tehlikesiyle yüz yüze. Sel her an orayı yutabilir.
Sel mi? Yani su gibi mi? Belki bizi yanıltıyorlardır. Demek istediğim alt tarafı bir yelpaze, öyle değil mi? Ben derim ki bu görevi atlayalım.
Sakın bu işi hafife almayın. Efsaneye göre yelpaze açılırsa Feng Bo serbest kalır. Ve öyle güçlü bir rüzgar estirir ki dünyadaki bütün çocukların doğum günü pastasının üstündeki mumlar bir daha yanmamacasına söner.
Bu korkunç bir şey.
O zaman doğum günleri eksik kalmaz mı? Yani mum üflemek işin en güzel kısmı.
Acaba öyle mi? Unutma ki bir de doğum günü hediyeleri var. Hediye mi mum mu deseler ben hediyeleri seçerdim.
Ama rüzgar pastayı da savuracak. Pastasız doğum günü olur mu hiç?
Ne büyük felaket.
Unutmayın, zamana karşı yarışıyoruz takipçiler.
Ve suya karşı.
Acaba senin suyla bir sorunun mu var?
Ne, benim mi? Ha, aman daha neler.
Merak etmeyin Profesör Cat. O yelpazeyi bulacağız. Size söz veriyorum.
Yelpazeyi Huasan Dağı'ndaki Luma'ya teslim edeceksiniz. O yelpazeyi saklayacak. En iyisi Üstad Luma'nın istirahatini bölmeyelim. Bilekliklerinizi hazırlıyorum. Yolculuk izniniz verildi.
Bir de can kurtaran yeleği verseniz.
Hadi Mip.
Takipçiler iş başında.
Vay canına.
Şu sel saçmalığı da nereden çıktı acaba? Çünkü ben hiçbir yerde su görmüyorum.
Sen sudan korkuyorsun, öyle değil mi?
<laughs> Bu da nereden çıktı? Sadece hazırlıksız yakalandım, o kadar.
İşte Luma. Aa, merhaba.
<laughs> Merhaba genç takipçiler. Geldiğiniz için çok sağ olun. Su binaya ulaşmadan önce eski yelpazeyi almanız çok önemli. Size gizli parolayı söyleyeyim. Flamingo. Parolayı mabedin bekçisine söyleyin. Ben sizi diğer tarafta bekleyeceğim, tamam mı?
Yani nerede?
Orada, dağın en yüksek kısmında. Sel suları oraya erişemez. Ayrıca evim orada. Duvarlar size yol gösterecek. Ama nasıl gösterecekti unuttum. Rüzgar sizden yana essin.
Şu sel var ya, acaba yaklaşık olarak ne zaman gelir efendim?
Ben eve ulaşana dek ancak gelir. Rüzgar sizden yana essin.
Ha, zamanımız çokmuş.
Benim canım evim.
İşte bu harika. Labirentlere bayılırım.
Peki nereden başlayacağız?
Aa, bana bırakın. Evet.
Düşünmeye zaman yok. Aramaya başlayalım.
Mip dur.
Hay aksi, çok hızlı.
Oh. Oh, oh.
Neyin var senin böyle?
Kaybolduk işte.
Şşş. Sesi duyuyor musunuz?
Olamaz. Sinyal yok.
Bu duvarların içine hapsolduk kaldık. İmdat!
Sakin ol biraz Mip. Luma bize ne demişti? Duvarlar size yol gösterecek. Hadi ipucu arayalım. İyi ki yanımda gerekli cihazı getirmişim. Hayır, hayır, hayır. Nerede bu? Haha, buldum. Etraftaki ipuçlarını gösteren X ışını el fenerim. Ha? Bir şey yok.
Yosunları saymazsak.
Hay aksi, X ışını düğmesini açmayı unutmuşum. Artık yosunların arkasını görebiliriz. Tepeye bakın.
Çin sembolleri. İşte anlamlarını buldum. Feng Bo. Duvarlar bize yol gösteriyor. Aferin sana Mo.
Bu su!
Dur!
Yine başladık.
Hadi hadi!
Mip, fenerimi ver.
Hadi ama.
Mip dursana. Hiç eğlencesi kalmadı.
Oh.
Su, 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 su!
Dursana.
Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha.
Olduğun yerde kal.
Arkadaşlar. Ha,
Hayır, hayır. Evet.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Özür dilerim desem yeterli olur mu?
Boş ver şimdi özrü. Ben çok eğlendim. Bir sorun olmadığına emin misin? Biliyorsun. Bize söyleyebilirsin.
Ha? Oh! Çocuklar, bir deniz topu buldum. Ha?
Deniz topu mu?
Aa!
Sarayın önemli mi önemli bekçisini rahatsız eden bu küstahlar da kim?
Aslında burası mabet. Ben söyleyeyim de.
Derhal burada ne aradığınızı açıklayın.
Aa tabii ya. Parola. Flamingo.
O parolanın süresi dolalı çok oldu ufaklıklar. Bir daha deneyin.
Lütfen efendim. Biz hazine takipçileriyiz. Buraya Fengbo yelpazesini almaya geldik.
O zaman önce parolayı söylemeniz gerekiyor.
Peki sen nasıl istersen. Avokado mu?
Hayır.
Yeşil zeytin mi?
Hayır.
Çok bilmiş mi?
Üç hakkında doldu, bilemedim.
Ne yapıyorsun sen?
Şifre oluşturucum var. Baksana çok güzel.
Sayın bekçi, siz bütün mabet bekçileri için bir ilham kaynağısınız. Hiç kimse sizi aşıp yelpazeye ulaşamaz. Yani söylemek isterim ki siz mükemmelsiniz. Siz çok çok...
Evet.
Neydi o kelime? Ha, evet.
Devsiniz.
<laughs> Ya, teşekkür ederim. Bu arada parola devasa.
Devasa mı? Bir de çok bilmişi beğenmemiştin.
Kapıdan geçebilirsiniz.
Yelpaze yok olmuş.
Ah ne kadar yazık. Madem öyle dönelim. Yelpaze yoksa görev de yok.
Olur mu öyle şey? Biz takipçileriz. Hemen vazgeçemeyiz.
Bakın. Bunun üstünde bir takım resimler var. Kurbağa. Söyle, yelpazeyi ne yaptın?
Ne yelpazesi?
Yelpazeyi yuttuğunu biliyoruz bekçi. Bu kadar büyümenin başka açıklaması olamaz.
İyi tamam, İtiraf ediyorum. Gerçeği söyleyince sırtımdan bir yük kalktı. Durun da size hikayemi anlatayım. Öfkeli boğayla kurbanın hikayesi bu.
Benim sudan ödüm patlıyor.
Hı?
İşte itiraf ettim. Takipçi olmama rağmen böyle kötü bir zayıflığım var. Görevimizi tehlikeye attım. Benim yüzümden dünyanın sonu gelecek.
Aslında bunu başından beri biliyorduk.
Hem ne olmuş ki? Herkesin korkuları vardır. Önemli olan bunu paylaşmak.
Takipçilerin korkusu olamaz.
Olmaz olur mu hiç mi?
Sahi mi? Peki sen neden korkuyorsun?
Fazla bir şeyden değil. Karanlıktan, yılandan, kaplandan, kaktüsten, uğur böceğinden.
Sahi mi? Hiç bilmiyordum. Peki ya sen Mac?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Ya.
Kaplumbağa dışında. Kaplumbağadan ne kadar korkarım anlatamam.
Sağ olun arkadaşlar, artık çok daha iyiyim.
<clears throat> Artık ben de hikayemi anlatabilir miyim acaba?
Oyalanma da gidelim mi? Yüzüp kıyıya çıkmalıyız hemen.
Ben yüzemem ki. O yüzden sudan korkuyorum. Ama artık anlattığıma göre sorun yok, öyle değil mi?
Aslını istersen sorun asıl şimdi var.
Yani başım belada mı?
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Hadi Mac, peşimden gel.
<laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
Hmm.
Ah.
Oh. <laughs> Kurbağa yelpaze neden sen de söyler misin?
Aslını istersen uzun hikaye üstad.
Tamam. Önemli olan tek şey bundan böyle güvende olması. Teşekkür ederim takipçiler.
El birliğiyle başardık efendim.
Lütfen eski dostum Katmandu'ya benden selam söyleyin.
Oho, ama bu bir ay keki. Pek de güzelmiş. Çok teşekkür ederim sevgili takipçiler. İyi ama Mip nerede?
Ben güçlü, kendinden emin bir maymunum. Odaklan. Hadi bitirelim bu işi. Hayır, hiç korkmuyorum.
Ne oluyor? Yoksa biz siz eğlenmeyi mi düşünüyordun?
3'e kadar sayıp atlıyoruz.
Bir.
2,
Sağ olun çocuklar. 3. Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
Huha!
Hala izliyorlar.